Merhaba sevgili takipçilerimiz ve izleyenlerimiz. Saygılar, sevgiler. Uzun bir aradır ben de röportaja çıkamıyordum kendi işlerimden dolayı. Bundan sonra vakit buldukça röportajlarımızı yapmaya ben de devam edeceğim. Bizi izlemeye ve takip etmeyi unutmayın.
Buyur abi.
Sorumuz şu: İçişleri Bakanı Süleyman Soylu dedi ki, Suriyelileri eğer ülkelerine gönderirsek Allah bizi yakar dedi.
Abi bu ülkede bir sürü kadına tecavüz edildi, Allah bizi yakmadı. Depremde insanlar boş bırakıldı, insan Allah bizi yakmadı.
Bravo.
Ondan sonra geldi.
Bravo, bravo, bravo.
Ondan sonra e, bir sürü kadınımız öldürüldü, çocuğumuz öldürüldü. Suriyeliler geldi, bizim kadınımıza çocuğumuza tecavüz etti.
Bravo.
Afganlar geldi, aynısını yaptı. O zaman Allah bizi yakmadı. Şimdi biz gönderince mi bizi yakacak?
Bırakın da yaksınlar. Yanalım, hiç umurumda değil.
Yani Allah bizi sadece bundan yakacaksa bundan yanalım.
Allah'la bizi kandırıyorlar.
Aynen.
Abi bu ülkede bu ülkede Abi emekli maaşını almak herkesin hakkıdır.
Kandırıyorlar.
Sen bu yaşına kadar çalıştıysan emekli maaşını almak zorundasın. Şu an emekli maaşını alan insanlar, bir dakika. Şu anda emekli maaşını
Ha, bravo, teşekkür ederim.
Bu adam devlete çalışıyor.
Abi abi bak.
Yaşayamıyoruz, et yemiyoruz.
Bir dakika abi, sen diyorsun ya emekli maaşını alma diyorsun ya bu abiye. Bak abi bir saniye. Abi bir dinle. Bak bir dinle.
Evet.
Şu an bir dakika.
Abi bir dinle bak.
Şu an
Göstersene Allah'ı bana.
yedi bin beş yüz T L ile geçinebilir.
Konuşma.
Abi bak.
La ilahe illallah.
Sen ne yiyip içiyorsun? Bir dakika.
Hayır, ben seni tartışamam.
Sen var ya, şaka yaptığını zannediyorum ha ben şu an.
Hayır ya,
Yedi buçuk milyara hani sen iyi misin sen?
Sen ne yiyorsun ya?
İyi misin?
Bir liste yapalım da yani.
Yedi buçuk milyara Geçineceksin yedi buçuk milyara. Yedi buçuk milyara nasıl geçiniyorsun ya?
Dalga
Yedi buçuk milyar senin masrafın ya. Senin yemek yemiyor mu? Çay içmiyor mu? Bir yere gitmiyor mu? Yol parası vermiyor mu? Ne yapıyorsun sen? Yaşamıyor musun?
Her şeyi geçtim.
Niye benim telefonumu sordun?
Allah Allah.
Abi ben öğrenciyim.
Kira verdi, iki bin lira kaldı.
Ya tamam,
bin lirası elektrik, su, doğalgaz. bin liraya ne yapıyorsun? Ne yapsın söyle bakalım. Bir mekanda otur zaten bin lira.
Bir dakika, şu kardeşimiz bir şey diyecek.
Kalan yirmi sekiz gün bu adam evden
Sen ne dedin? Et almak lüks dedin. İşte ekonomi sıkıntısı var dedin. E, ondan sonra işte kira gelirleri fazla dedin. Ve buna karşı e, muhalefetin en yüksek oyu alması gereken bir ülkedeyiz. Herkes şikayetçi. Buradaki herkesin bir yarısı var. Bu adamlar yüzde kırk dört buçuk aldıysa bunu sadece ya,
Sen
Bir dakika dur. Ya evet, evet öyle alındı.
resmiyet olarak Sadece suçu hükümete bulmamalıyız. İnsanlar Kemal Kılıçdaroğlu'na güvenmiyor bir.
Doğru. Tamam.
E, C H P'ye güven yok abi.
Neden güvenmiyor? Ne yaptı Kemal Kılıçdaroğlu?
Abi söylemleri e, söylemleri bana göre tutarsız.
Sen AK Parti'ye oy verdin mi, verdin mi kardeşim?
Ben AK Parti'ye, Tayyip Erdoğan'a verdim.
Kadınları bir dakika, kadın haklarını savunuyor musun?
Abi Bak, Savunmuyorum da Kılıçdaroğlu'na oy vermem.
Bir dinle beni. beni bir dinler misin? Bana bak, Dostumsun, beni dinle.
Dinliyorum kardeşim.
Kadın haklarını savunuyor musun?
Evet.
Sen bu seçimde AK Parti'ye verdiğin oyla kadınlarımızı öldürttün kardeşim, tamam mı? bunu bunu
Sen bu memleket Afganistan olmasını istiyor musun?
Aynen.
Bu ülke Afganistan olamaz abi.
Ama oldurtuyorsun bunu yaparak.
Öyle bir ihtimal yok.
Ya Afganistan'da zamanda kadınlar mini etek giyiyordu. O kadar bizden daha iyi yerlerde. Şimdi kadınlar okula gidemiyor. Okula gitmeyi bırak.
Evet, bravo.
Kapalı hepsi, saçının ucu gözükürse kırbaçlanıyorlar.
İ- İran'da kadınları zehirliyorlar okula gitmesin diye.
Biz nasıl öyle olmayalım?
Bu mu Müslümanlık?
Biz de şu an öyleyiz. Bak şunu söylemek istiyorum. Geçen gün yirmi yaşında bir genç kız intihar etti biliyorsun. Marmara'ya atladı ve yazdığı şeyde aynen seçimden sonra AK Partili olan ve AK Parti'yi destekleyenlere hakkımı helal etmiyorum.
Seçimden sonra.
Aynı şekilde İstanbul Sözleşmesi'ni kaldıran, depremde insanları soğuktan ölmeye ve deprem vergisini çalarak hiçbir şekilde yardım göndermeyen kişileri destekleyene ne ben ne de gerçekten bu halktan bir destekliyorsa hiçbir şekilde hakkımı helal etmiyorum. Başıma bir şey gelirse de hakkım üzerinizde.
Tamam. Şimdi, şimdi bir dakika sana sana şimdi sen ikinci tur geliyor.
Yaşa.
Erdoğan'a oy verdin değil mi? Birinci turda.
Ben ilk turda Erdoğan'a oy verdim.
Tamam, şimdi yine Erdoğan'a mı oy vermeyi düşünüyorsun?
Yine Erdoğan'a vereceğim abi.
Peki neden?
Kılıçdaroğlu niye
Bir saniye kardeşim, bir dakika. Ama o zaman biraz uzaklaşır mısın?
Abim e, neden? Ya
Yani şu anda mesela o sıkıntılarımızı görüyorsun. Sen de farkındasın. Yani sığınmacılar en büyük anlamda ileride özellikle çok büyük problem olacak.
tamam. Bak abi ben
Ekonomiyle ilgili iki bin on dörtten bu yana geldiğimiz durum ortada. iki bin on dört sadece son yönetim değil, iki bin on sekizden daha da kötü oldu rejim değiştiği için başkanlık sistemiyle birlikte.
evet kaldıramadık gibi yani.
Heh.
Ben öz eleştiri de yaparım abi yani sıkıntı yok.
Tamam. Şimdi bunlar var. Yargı talimat altında. Adalet diye bir şey artık yok gibi bir şey yani. Hani sadece öyle görünüyor yani. Talimatla yargı kontrol ediliyor. Bunlar yaşanıyor. Ekonomi dediğim gibi ortada. Vesaire vesaire. İşte onun dışında suç örgütleri, mafyatik işler, uyuşturucu baronları Türkiye'de kol gezmiş durumda.
Devlet tarafından destekleniyor, onu da altını.
Hizbullah serbest bırakılıyor. Böyle bir durum var.
Devlet tarafından desteklenenler var.
Şimdi bunlar bu iktidar döneminde oldu.
Kara para.
Şimdi sen diyorsun ki ikinci turda da Erdoğan'ı yöneteceğim ve bir gençsin.
Ya muhtemelen öyle abi. Öyle muhtemelen öyle.
Bir gençsin sen aynı zamanda.
Evet.
Bu iktidarla senin gerçekten bu ülkede hayatını kurabilmeye, gerçekten de huzurlu bir hayat yaşadığına, rahat bir nefes alıyorum dediğin bir ülkeyi görebilecek misin?
Abi şimdi e, bak buradaki insanları bilmiyorum. Ben rahatım.
Şimdi abi Suriyeliler gitsin mi sence?
Gön gönderilecek de zamanı gelince gönderilecek. Şimdi hemen şap yarın adam nereye gidecek?
Peki Suriyeliler abi kaç senedir burada abi Suriyeliler?
Adamın orada yeri yok, yurdu yok, hiçbir şeysi yok.
Dün Esad açıklama yaptı. Suriyelileri geri yollayın dedi. Benim vatandaşımı geri yollayın dedi. Niye ısrar ediyorlar göndermemekte? Ne yapacaklar abi? Suriye'de savaş yok ya.
Gidecek kardeşim, onlar gidecek ya.
Tamam da ne zaman gidecek? Adam diyor gönder bana.
Gidecek.
Gönder bana diyor.
Kim diyor gönder?
Ya Esad diyor gönder benim vatandaşımı geri memleketine, vatanına gönder diyor.
Ya gönder, onlar yeri bir sefer, bunlar hep yıkılmış, yeni yap, yapmaya devam ediyor ya Allah Allah.
Ya abi yeni yapılmış diyorum. Adamlarda savaş yok. Türkiye sınırı dışında Suriye'nin hiçbirinde savaş yok. Kurban olayım ya.
Gidecekler topar.
Kaç senedir burada bunlar?
Bayramda niye gidiyor?
on sene.
Ya savaş her on senedir savaş var ya orada. E savaşta adam nereye gidecek?
E tamam da bir yüz sene daha bakacağım mı bunlara?
Mecbur gelmiş buraya yerleşecek.
E biraz da bana bak.
Bizim
Benim de para ihtiyacım var.
Akraba,
kardeşlerimiz kardeş.
Bana da bak.
akrabaları Suriye'de yaşamaya devam ediyor.
Bayram dedi niye gidiyor geliyorlar?
Sana hakkı yok. Burada yer ciri atıyor, maaş alıyor,
Abi orada şu an
He bana da bak.
bol bol geziyor.
savaş azalmış durumda.
He.
Biz Y P G ile anca orada savaşıyoruz.
Ondan sonra bir, bir, bir Türkiye var ya, iki tane
O P K K'nın diğer örgütü.
Tamam.
cumhurbaşkanı gördüm.
He.
Onun dışında şu anda Suriye'de durum eskisi gibi değil.
Ben de yaşım elli iki. Atatürk kurdu, Erdoğan sattı.
Sadece ekonomik sıkıntılar var.
Başka bir şey yok.
Ama o
Doğru mu?
Abiye versene.
bizde de var zaten.
Kaç tane cumhurbaşkanı görmüş?
on milyon sığınmacılar var. Söyle abi.
Abiye ver.
İki tane cumhurbaşkanı gördük.
Ver. Ver abiye ver ya.
Atatürk kurdu, Erdoğan sattı.
Doğru mu?
Helal olsun.
Doğru mu? Böyle gördün aç karnına askerler gitti savaştı. Türkiye bayrağı birliği yaptı, kazandı. Erdoğan geldi ayırdı ortada böyle çizgi çizgi attı böldü.
üç yüz bin on tane bir evde yaşıyorlar abi. üç yüz ile onu çarparsan üç milyon üç milyon insan eder. Türkiye'de on milyon var. Hiç yoktan üç milyonu gitsin de yedi milyonunu da yavaş yavaş gene yollasınlar. Ama gitsinler yani, kalmasınlar.
E giden gördün mü hiç? Hiç giden var mı?
Yok abi, yok yok abi ben görmüyorum.
Gönderilen göndür, gördün mü?
Yollasın işte.
Gitmeyi düşüneni gördün mü?
Abi benden daha iyiler ya. Bir tanesinin var on tane çocuğu. Allah çarpsın. Evi kiraya verecekler bizimkiler. Türkler geliyor kirayı veremiyor.
Şimdi biz şunu soruyoruz. Şimdi
Suriyeli de diyor ki abi on milyar fazla vereyim bana ver.
Anladım. Kolay değil.
neden değil abi?
Değil yani, burası koskoca Türkiye Cumhuriyeti.
Tamam, doğru.
Türkiye Cumhuriyeti yani bu toprak yaptığımız operasyonları biliyorsunuz. Sınır nedir? Namustur değil mi sınır?
on milyon Suri sığınmacı var abi ülkede.
Bildi, bildiğim kadarıyla İçişleri Bakanı verdi. Süleyman Soylu rakamı verdi.
Abi on milyon sığınmacı var ama ülkede. Sadece Suriyeli değil, değil bu arada.
Ya e, var var evet.
Afganı, Pakistanlısı. Neden bizim sınırlarımız böylesine? Arkadaşlar bir saniye. Sığınmacıların geldiği bir ülke haline geldi.
Evet.
Avrupa Birliği sığınmacıların bu, ül- bu ülkede kalmasını istiyor.
Evet.
Hatta diyor ki siz de diyor hala kalsın, biz size maddi desteği sağlayalım. Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri de aynı şekilde.
Sağlamıyorlar ama.
Onlar hiç sığınmacı almadı. on milyon Suri sığınmacı var abi ülkede.
Bildi, bildiğim kadarıyla İçişleri Bakanı verdi. Süleyman Soylu rakamı verdi.
Abi on milyon sığınmacı var ama ülkede. Sadece Suriyeli değil, değil bu arada.
Ya e, var var evet.
Afganı, Pakistanlısı. Neden bizim sınırlarımız böylesine? Arkadaşlar bir saniye. Sığınmacıların geldiği bir ülke haline geldi.
Evet.
Avrupa Birliği sığınmacıların bu, ül- bu ülkede kalmasını istiyor.
Evet.
Hatta diyor ki siz de diyor hala kalsın, biz size maddi desteği sağlayalım. Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri de aynı şekilde.
Sağlamıyorlar ama.
Onlar hiç sığınmacı almadı.
Evet.
Hiç sığınmacı almadı. İşte arada dostuz diye on milyar dolar vesaire destek veriyor. Demek ki biz sığınmacı ülkesiyiz diye veriyorlar.
Sadece bu açıdan da bakmayalım. Süleyman Soylu diyorsunuz ki Suriyelileri göndermesi açısından.
Allah yakar dedi. Evet.
Terör ya şimdi bir koskoca bir şey konuşmadı Suriye Süleyman Soylu şu kadar bir şey demişler. İçinden çek onu şöyle dedi.
Ta- tamamını söyleyeyim.
Öyle değil.
Tamamını söyleyeyim. Daha da şunu söyledi.
Tamamı çok uzun bir şeydir Süleyman Soylu'nun.
Dedi ki tamam şunu söyledi. Dedi ki biz gönderirsek Allah yakar.
Süleyman Soylu'nun bu ülkede bu ülkede terör bitirdiğini biliyor musunuz?
Bir dakika, bir, bir dakika abi. Bitireyim mi? Terör bitti ülkede.
Terörü aşağı yukarı bitirdiğini biliyor musunuz?
Terör bitti. Daha geçen hafta Şırnak'ta askerimiz şehit oldu.
Aşağı yukarı. İşte neden oldu? Seçimden sonra neden oldu peki? Soru sor ve dinle.
Gayet güzel abi Türkiye. Görüyor musun? Bak herkes huzurlu.
Evet.
Bir şey diyemeyince hep bunları söylüyorsunuz.
Yiyor içiyor. Tamam bitti bitti abicim, gerek yok.
Tamam abi.
Gerek yok abi, tamam.
Tamam süper süper.
Herkes
on milyon
Başka sorular sor mesela.
huzurlu değil mi?
su on milyon sığınmacı var.
Hep Suriyeliler
Abi
Her şeyi hepsiyle
diyoruz
sığınmacı sana ne?
huzurlu, güllük gülistanlık yaşıyoruz.
Sığınmacı sana ne yapıyor?
Güllük gülistanlık yaşıyoruz.
Sığınmacı sana ne yapıyor? Abi bir şey diyorum.
Süper yaşıyoruz. Daha dün Bursa'da Kültür Park'ta bir tane çocuğumuzu çocuğumuzu almışlar, soymuşlar.
Tamam abi bir Allah Allah. Abi.
Bunlardan haberimiz yok.
Abicim bak hala sen konuşuyorsun.
Bir sürü tecavüz, taciz.
Hala sen konuşuyorsun.
Çünkü bunlar var abi.
Abi sen niye konuşuyorsun?
Ama bu, bunlar var.
Ben konuşayım halk olarak. Ya halk olarak ben konuşayım.
Bunları görmen için konuşuyorum.
Bu millet konuşsun.
Çünkü sen gerçeklerden uzak olduğun için konuşuyorum abiciğim.
Sen niye konuşuyorsun? Vallahi bir sen mi yakınsın?
Evet ben yakınım, hem de çok yakın ve her gün nefes alamayacak derecede.
Vallahi. Hayır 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 asla asla. Abicim bir şey soruyorum ya. Şu kadar halka sorun. Sen niye konuşuyorsun?
Bak daha geçen hafta burada esnaf... Bir dakika.
Abicim tamam doğrusun.
Bak daha geçen hafta siz çok huzurluyuz dediniz ya, o yüzden söylüyorum.
Tamam söyle.
Daha geçen hafta Suriyeliler Dükkanını saldırdığı için dükkanını kapattı.
Abi, kimse Suriye- Bakma bir şey diyeyim.
Ben buradan gidiyorum dedi.
Abi, hayır, hayır.
sadece Suriyeli değil, Afgan, Pakistanlı fark etmez yani.
Kimse Suriyelilerden rahat demiyor ki. Herkes o
Öyle dedin, öyle az önce
Ben özür dedim.
Biz Suriyelilere bağlama dedim ya. Suriyelilere niye bağlıyorsun bunu?
Ben AK Partiliyim.
Hayır abi, C H P, AK Parti, M H P, H D P fark etmiyor. İnsan insan olsun.
Ben gençleri düşünüyorum. Bize bir şey yapamazlar.
Biliyorum abi.
Ben bu gençlere, torunlarımıza üzülüyorum. Yazıklar olsun. Bu millet hala uyuyorsa yazıklar olsun.
Senin, senin, senin ülkenin çocuklarına bakmayan devlet Suriyelilere bakıyor.
Abicim, sorumuzu soralım amcacığım.
Rica ederim. Neyi
Sor, sorumuz şu. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu dedi ki sığınmacıları gönderirsek Allah bizi yakar dedi.
Ya Allah onu yakacak zaten belki yavrum. Dün ne diyordu bu hükümet için? Bugün ne yapıyor kardeşim? Ben bu yavrulara üzülüyorum. Süleyman Soylu falan bana bir şey yapamaz.
Abicim.
Dünyayı bir gezin.
Gezin. Dünyayı mı gezin?
Sen bana sor bana. Bana bak.
Para yok.
Sen bana sor bana. Bana sor. Ne? Göstereyim sana bak cebindeki paramı.
Dayı, bir şey Yaşın kaç dayı?
Ne bir dakika.
Dayı yaşın kaç senin? Yaşın kaç yaşın?
yetmiş.
yetmiş mi? Benimki de altmış iki.
Neler gördün?
Ben mazot kuyruğuna da girdim. Her şeye de girdim.
Girdin mi?
He?
Sanayi kuyruğuna.
Her şeye girdim. Ben her şeye de girdim. Ama on lirayla pazara gidiyordum. Cömme beş lirayla geri eve geliyordum. Şimdi bir milyarla gitmem gelebiliyor musun?
Hiç Gelemiyorsun.
He? Gelemiyorsun. Bunu şey yapma.
Hastane kuyruklarını unutma, unutma.
Hastane, hastane kuyruğu ne ya?
Şu an yok mu?
Hastanede bizi sikmiyorlar mı? Ben daha dün siktiler hastanede. Daha dün siktiler ben hastanede. Dün. Ben emek adamım, emek adamım. Beni daha dün siktiler. Dün, dün.
Yıllardan beri
Ha, ben her ay her ay üç milyar dört milyar sigortaya para ödüyorum. Ben ben bak benim eşim benim eşim kanser kanser parasını ödemedi, ödemedi. Ha. Tamam mı? Gör, siz var ya.
Ama bunlar
siz böyle durmuşsunuz. Siz böyle durmuşsunuz, böyle gidiyorsunuz böyle.
Soralım, biz karıştırıyor muyuz abi?
Ya, neyi karıştırıyorsunuz kardeşim? Hiç kimse bir şey karıştırmıyor.
Ben neyi karıştırıyorum abi?
Hiç kimse bir şey karıştırmıyor. Adam görevini yapıyor. Adam görevini yapıyor, görevini.
Böyle bir saçmalık var mı?
Sigortadan emekliyim.
E nasıl aç kaldın?
Aç kaldım tabii. Aç kaldım tabii.
Aç kalmış.
Lan ben şu anda ben de icralık oldum be. İcralık çok eşimi hastaneye götürüp icralık oldum be. İcralık oldum. Ne konuşuyorsunuz siz? Onlara dersin.
Ya hadi hadi güle güle.
Süleyman Soylu değil miydi Hiranur Vak'la fotoğraf çekinen? Şimdi niye hemen İslam'a bağlıyor olayları? Mülteciliği gönderirsek Allah bizi yakarmış. Hiranur Vak'la fotoğraf çekince Allah onu yakmayacak mı?
Türkiye'de yaklaşık bir benim bildiğim kadarıyla yedi sekiz milyon sığınmacı var. O sığınmacılar buraya geldi ve bunları gönderebilecek, ben kendi açımdan şahsi fikrimi söylüyorum, bir güç göremiyorum.
Kılıçdaroğlu gelirse diyor, ezanlar, ezanlar susacak. Kılıçdaroğlu aslı nesli, peygamber nesline, Kılıçdaroğlu beşinci göbektir. Kılıçdaroğlu Ehl-i Beyt neslinden, Ehl-i Beyt soyundan gelir. Öyle değil. Kur'an-ı Kerim'den gelelim, dinden varsa bir dini bilin. Bak.
Şimdi arkadaş görevi yapmış Suriye'de. Evet. Kendi durumlarını anlattı. O evet. kendince dedi ki sığınmacıların ben tamamının gönderileceğine inanmıyorum dedi. tamam mı?
Yanlış biliyor. Bakın beyefendi niye yanlış biliyor? Ben size söyleyeyim. Merhaba bu arada, iyi yayınlar diliyorum. Sığınmacı değil. Bakın Türkiye Cumhuriyeti'nde değil, dünyanın Genelinde sığınmacı olarak değil, mülteci olarak gelmişlerdir.
Hayır, tam tersi abi.
Mülteci, mülteci olarak gelmişlerdir.
Sığınmacı, geçici sığınmacı diye geçiyor abi. Yanlış biliyorsun.
Yok.
Geçici sığınmacı ne demek biliyor musun? Bir süre burada kalacak, sonra geri, geri gönderecek.
Biliyorum bakın. Bakın
Ha işte işte sığınmacı var,
Uluslararası hukukta,
o o
bir de kapak atma var.
hukukta bu.
Bunlar memlekete kapak attılar kardeşim.
başta size söylenendi. Başta başta size söylenendi.
Kimlik verdiler.
Peki senin dediğine gelelim. Doğru söylüyorsun. Sığınmacıya kimlik verilir mi?
Verilmez.
Verilmemesi lazım.
Ne oldu? Mülteci oldu.
İşte biz bunu soruyoruz.
Bakın mülteci oldu.
Kimlik verildi mesela. Şimdi sen diyorsun
Anladınız mı?
Ben çalıştığım iş yerinde arkadaşıma sordum.
bitti bu kadar basit.
Dedim ki şimdi şu memlekette Suriyeli bir arkadaş da çalışıyordu. Dedim ki şu an şu memlekette savaş çıksa, Türkiye'de savaş çıksa ne yaparsın diyor. Alakam olmaz diyor. Ben buradan da kaçarım.
Adam kendi
Neden
Zaten kendi
memleketini korumamış
diyor.
memleketinden kaçtım diyor. Buradan
Kalkmış
yani.
ne kaçtım?
savunması da şu diyor. Bana diyor ki bir memlekette ayrımcılık başlamışsa o yerden kaçacaksın diyor.
Evet.
Kardeşim ne kadar ayrımcılık olursa olsun orada senin namusun, şerefin, vatanın, toprağın, anan, atan, yani her şeyin orada.
İşte bu Türkiye Cumhuriyeti, Türkiye Cumhuriyeti bu hale dönüştürüldü.
Sen bu ekmeği yiyorsun. Niye? Aynen. İşte bunu diyorum.
Şimdi bunu dönüştürenler kim?
İnsanların kafasını yozlaştırdılar.
Lozan, Lozan Anlaşması şu an bitti. Şu an Lozan Anlaşması bitti. Bütün yeraltı kaynaklar, zenginlik öyle değil.
Yok, şaka yapıyor abi.
Onu da yesin onlar sonra.
Bak onu demiyorum ben. Hani bu yol...
Abi de şakaya vuruyor aynen, o da zaten.
Ha?
O da eleştiri.
Onu da yedikten.
Sen mesela bütün bu duruma rağmen ikinci tur geliyor. Neyi düşünerek Erdoğan'ı destekliyorsun?
Ya şöyle ben e, mesela en küçük bir örnek vereyim. Ben geçen Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir konuşmasında duydum ki ben başa geldiğim zaman asgari ücreti, hani çok yüzeysel olarak gidiyorum. E, çok derinlere inmiyorum.
Yok, memuru dedi yirmi bin. Memur için dedi.
Asgari ücreti şu anki asgari ücret dedi ortalama dedi sekiz bin beş yüz T L. Ben geldiğim zaman minimum on üç bin on dört bin T L yapacağım dedi.
Evet.
Ve emeklilere her yıl Kurban Bayramı ve Ramazan Bayramı'nda on beş bin T L e, bayram promosyonu vereceğim dedi.
on beş bin. Evet.
Yani şimdi bu devletin kaldırabileceği bir külfet vardır. Şimdi sen bazı şeyleri vaat ediyorsun ama sen bazı şeyleri yirmi bir seneden beri vaat ediyorsun. Şimdi on yedi
Ama iktidara
Ama yapıldı zaten vaat edilenler.
Hayır şimdi.
Hep Kılıçdaroğlu'nun vaat ettiğiydi.
Şimdi bak ben eskilerden yoktum.
Biliyor musun?
Ben eskilerden yoktum. Ben duyduğum kadarıyla abi daha iyi bilir belki. Benim büyüklerim daha iyi bilir.
Şey versin.
Ee, bana ailemin bana dedi biz seni hastaneden çıkartırken ben görmedim.
Hı hı.
Hastaneden çıkartırken seni ben çıkartamadım, ben seni senetle çıkarttım dedi. Ve o zaman S G K'nın başkanı seksenlerde doksanlarda Kılıçdaroğlu muydu?
Kılıçdaroğlu muydu?
Siz daha iyi bilirsiniz. Kılıçdaroğlu'du.
O, şu an S S K müdürü Bursa'da var S S K.
Bakın
Onun üstü var
Bak, bak dayı
arkadaşlar,
mı yok mu onu
şu anı
S S
söyle önce bana.
konuşmuyorum ben ama.
K'yı, S S
O zaman
Bir dakika abi, bir dakika.
K'yı devlet kurumunu batıran, devlet kurumunu, devlet kurumlarını batıran başındaki kişi midir? Devletin bağlı olduğu bakanlığı mıdır?
Müdürü müdürü. Bakanlığı mıdır ha?
Bakanlığıdır.
Ha.
Bu bir. Bugün Sayın Kemal Kılıçdaroğlu dedi ki iki bin on dört yılında, ey Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanı, ben geldiğimde Emekliye ikramiye bin T L vereceğim bayramda.
Evet.
Dedi ki nereden çalacaksın? Bu ülke ekonomisi onu kaldırmaz ve batar. Aradan üç yıl geçmeden Sayın Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımız kendisi aynı şekilde seçildikten sonra bu vaatle geldi ve biner T L'yi verdi. Ülke battı mı?
iki bine çıktı bu
Demek, para varmış demek.
Bana şunu söyler misin? Bu adam niye kazanamıyor? Bu adamda bir vizyon eksikliği var. Ne var? Bana onun cevabını ver. Bu adam
çalamıyor, çalamıyor. Sen inanmıyorsun.
Hayır. Şimdi ben inanmıyorum bak. Hayır ben inanmıyorum mesela.
Çalamıyor. Çalamıyor.
Hırsız değil. Yok yok ben söyleyeyim.
Oyları çalamıyor. Ha.
Hayır.
Sen suçluluk psikolojisinden dolayı yükseliyorsunuz yani.
Siz eğer Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bugün şunu yapsa, dese ki yumruğunu kaldırsa, ey Türk vatandaşı, bam vursa, şöyle yapacağım, böyle yapacağım, yüzde yüz oyu artacaktır. Hayır. Ne zaman yaptı? Gelin beyefendi. Gelin. Sayın Kemal gelin, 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 gelin.
her zaman
Yüzünüz gözüksün.
Fakat
gelin.
Bence Kemal Kılıçdaroğlu değil de o partinin başında başka biri olsa her şey daha farklı olur bence.
Siz
Bir adam, bak bunu şunu unutmayın.
Söyle
Bir adam hırsız değilse karşısında hırsız diyemez. Bu adam hırsızsa, bu adam hırsızsa buna hırsızsın dediği zaman ben daha hırsızım demek ki.
O zaman Sayın, Sayın, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan şunu dedi.
ben Daha büyük hırsızım
Çalamayan, çalamayan, çalamayan.
Boş ver bu işleri.
Hayır, Recep Tayyip Erdoğan Sayın Cumhurbaşkanımız dedi.
her gün dinliyorum, her gün hesap yapıyorum.
Sayın Cumhurbaşkanımız şunu dedi mi? Çalamadığı için, çalamadığı için dedi mi demedi mi? Çalamadığı için dedi mi demedi mi?
Neyi neyi?
Ekranlarda.
Kim neyi?
Bir insan zengin olamıyorsa çalamadığı için dedi mi demedi mi?
He.
Fakir çalmayı beceremediği için fakir.
Ya ben Kim dedi?
dedi mi demedi mi?
Çalmayı beceremediği için fakirdir dedi.
Sayın, Sayın Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımız fakir, fakir.
Şeye mi söyledi bunu? Ya bunu kime söyledi kime?
fakir Sana söyledi dayı fakir.
Ben duymadım. Sen duymuşsun demek ki.
Açalım video.
Şu hırsızlık meselesi var ya.
bakın, Bakın beyefendi. Ben bir yüzükle çıkıp bugün bugün şu meydandan bir yüzükle çıksam.
Ha, ya bunu, Ya bunu sen çıksan ne yapacaktın sen sen? Sana soruyorum sen.
ben, Ben ne yapacaktım biliyor musun?
sen Ne yapacaktın?
Ben bu Suriyelileri almam. B K B K dediler.
Suriyelileri alan kim?
B K B K dediler.
Ya alan,
B K sorunu şu mudur arkadaşlar? B K sorunu B K sorunu Türkiye Cumhuriyeti'nin Sayın, Bak, bakın bakın beyefendi.
Davutoğlu, Davutoğlu. Davutoğlu işte niye bıraktırdı?
Türkiye Cumhuriyeti'nin Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırlarını sınırlarını açmak B K sorunu mudur? B K sorunu nedir? Türkiye sınırlarının İsrail'ine, İsrail'ine.
Ya video bir sürü var. Ne, ne
fakir neden fakirdir diyor. Çalmasını iyi bilmediği için fakirdir diyor.
Resmini resmini.
Aa, al dinle
abi. Haşin İnce'ye yapılan ne oldu İnce'ye yapılan?
Görmemişsin gör.
İnce'ye ne yapıldı şimdi?
Görmemişsin gör.
O videolar niye? Kim söyledi? O, kim çıkarttı o videoları?
Ama bir şey söyleyeceğim abi.
Abi sen dedin ki ben görmedim. E gösteriyor. Bakmak istemiyor.
Süleyman Soylu sığınmacıları, Suriyelileri eğer gönderirsek Allah bizi yakar dedi. Bu açıklama hakkında ne düşünüyorsun abi ilk önce?
Bu memleketi mahvettiler.
İlk önce başta sığınmacılar. Şimdi muhalefete çamur atıyorlar işte P K K'ymış, şuymuş, buymuş. Ya kardeşim P K K'dan önce daha bir sürü neler var neler. Çok değil, beş sene sonra başımıza bela olacaklar. Al sokaklarda gezemiyor insanlar. Neden? Suriyelilerin yüzünden.
Kemal Kılıçdaroğlu göndereceğiz diyor sığınmacıları abi. Yani Ümit Özdağ da diyordu.
Bir an önce
Kemal Kılıçdaroğlu da diyordu iki yıl içerisinde.
ev alan, araba alan iki yüz iki yüz elli bin T L'ye eğer vatandaşlık veriyorsa bu Türkiye Cumhuriyeti'nin en büyük, bugüne kadar en büyük kurulduğu kurulalı en büyük ayıbıdır. İhanettir. Başka hiçbir şey yoktur. Yani o milliyetçilere de üzülüyorum. Ben M H P'liyim. Ben üzülüyorum. Üzülüyorum.
En son kime oy verdiniz son seçimde?
En son Kılıçdaroğlu'na verdim.
Kılıçdaroğlu. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu sığınmacılarla Suriyelilerle ilgili biz onları ülkelerine gönderirsek Allah bizi yakar dedi.
Korku politikası.
Ne dersin?
Korku politikası. Sonuçta da bizim insanlarımız alıştı. Alıştı bu korkuya. Yani bunu yenmemiz lazım.
Suriyelileri ülkelerine gönder gönderirsek Allah bizi yakar dedi.
Öyle bir şey yok. Herkes vatanına gidecek ama şu anda demek ki sırası yok. Sırası gelmedi. Herkes zamanı gelindi.
Ne zaman gidecek peki sizce?
Zamanı geldiği zaman gidecek demek ki.
Ne zaman gidecek?
Hem Suriyelilere niye bakmıyoruz biz? Bir...
Şimdi bir dakika, bir saniye.
Ha?
Şimdi Suriyeliler gitsin istiyor musun ablacığım sen?
İstiyorum evet, en büyük şey gider.
Sadece Suriye değil tabii, Afganlar da var yani.
Hepsi var evet.
Ta on milyona yakın insan var.
Ama o insanların şu anda bize ihtiyacı var. Aç insanlar ve savaştalar.
Nasıl?
Ya abla Arap Emirlikleri niye
Evet, savaşta o
Bir dakika,
göndermiyor?
insanlar.
bir saniye, bir saniye. Bak arkadaş bir şey sordu, bir dakika.
Bizim durumumuz belli değil mi? Biz de İslam ülkesiyiz. Biz İslam ülkesiyiz değil mi?
Evet, evet, evet.
Müslümansın, Müslümanım. Benim maddi durumum belli, ülkemin durumu belli. Güçlü petrol ülkeleri var değil mi? Senin sülalenin istesi satın alır değil mi bu Arap ülkeleri, Arabistan? Ondan niye bakmıyor da biz bakıyoruz? Biz enayi miyiz?
Niye bakıyor bu?
Ya ben...
Sen aç mı kaldın kardeşim?
Evet abi enayim, vallahi öyleyim.
Sen aç, sen aç mı kaldın? Bir dakika, sen aç mısın abicim? Sen aç mısın?
Abi bak.
Şu anda A V M'ler tıklım tıklım dolu ve herkes alışveriş yapıyor. Nereniz aç abicim? Aç mısın?
Sen gerçekten böyle mi düşünüyorsun abla?
Evet.